Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither.io'da işte Slither.io oynayacağız. Ne Slither.io'dası? Umarım güzel bir video olur. Slither.io'nun birinci bölümünü çekiyorum. Hemen şöyle adımızı Kıyak Gamer koyalım. Ah, agmıyor ama. Kötü oldu. Gamer. Şöyle bir skin seçelim biz buradan. Nasıl bir şey seçeriz? Bakalım bakalım bakalım. Şu güzel. Bunu kullanalım. Evet, başladık. Şöyle. Nasıl çok kasıyor ya. Yalnız bunda da ben Slither.io'da çok kötüyüm. Yani ölürsem falan kusura bakmayın. Hadi görelim. Başlayalım. Şu sarılıyı ilk önce sarışın edelim. Gel buraya sarılı. Abisi kaçtı ya. Anana, abisini yedik. Hop hop ye ye ye. Tamam. Tak sarılı. Cici oldu. Evet, ilkten şu kırmızılıyı yememiz tak. İyi oldu. Şu adamı içime alabilir miyim? Adam kuvvetli. Evet. Güzel bir tane adam geldi. Of, yedik. Yalnız çok iyi oldu be. Aa, çok güzel. Evet. Of, adam nasıl kurtulabildi oradan ya. Neyse arkadaşlar, ben buradan biraz tüyeyim. Şöyle yukarı doğru gideyim. Hop hop hop. Gelme. Tıfıl. Ananı satayım. Of ya. 3000'de kandık. Olsun arkadaşlar, bu da bir başarıdır yani benim için. Neyse şöyle devam edelim. İlkten ama o kadar büyümemiz güzel oldu. Bir de birinci bölümü çekiyorum yani, düşün. Şu of. İşte bu istediğim adam. Ben hayır, bana hayırdır ya. Ben bunları mı yiyeceğim? Hayırdır bana. Ay.
Uf. Yedik bunu. Hadi be. Çok heyecan yapıyorum ya. Neyse güzel ya. Of, 38.000 mi? Asa Ladies. Gel buraya bebek. Sen de gel. Şöyle devam edelim. Güzel bir yer gelmiyor ya hiç böyle adamlar öyle. Of. Hoppala. Allah, ne oldu? Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Videoyu yeniden ayarlamak zorunda kalacağım. Ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Videoyu böldüm. Yanlışlıkla videoyu şey yaptım ya. Neyse boşver. Devam ediyoruz işte. Umarım güzel bir video olur. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sanki videoyu bitirmiş gibi oluyorum ya. Neyse devam edelim. Şöyle hop, yeşilli gel buraya. Hatta aldık. Şuraya gel. Oo, 5. Şu adamı almayı düşünüyorum. Tabi alabilirsem. Hop aldık. Reis. Hop onu da aldık. Ah, biz de öldük. İşte ben ya böyle noob'um. Adamları alıyorum alıyorum. Sonra ölüyorum yani. <laughs> Kusura bakmayın. Siz de heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Hemen şöyle devam edelim. Şöyle. Ha, üstte doğduk. Çok iyi oldu bu. Burada. Oha. İşte seni de ben öldürürüm. Evet şöyle. O adamı aldı, biz de onu aldık. Tak. Onları satayım. <gasps> Adamı öldü. Oha. Of. O mavinin yerinde ben olacaktım. Orası cennet cennet. Neyse. Ya şu reklamı hiç sevmiyorum. 2 1 GG.
Şöyle. Arkadaşlar isterseniz yani benim noob'luğumu izleyeceğinize böyle heyecanlanıp benim işte böyle mal gibi ölüşümü izleyeceğinize videoyu kısa çekmek istiyorum. Böyle biz 7 dakika falan olmasını istiyorum. Bir 2-3 el atalım. Sonra videoyu donduracağım. Kusura bakmayın. İşlerim var yani, onları halledeceğim. Benim gecenin köründe çekiyorum yani videoyu. Kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olur yani, beğenirsiniz. Açıkçası ben beğenmedim de. Neyse boş ver. Hiç oralara girmeyelim. Şöyle yukarı doğru yardıralım. Şu adamı almak istiyorum açıkçası. Ben babayı alırım ama. Ha, o da benim gibi işte. Adamı alıyor, gidiyorum al gibi adamı ölüyor. Sergiler dık dık dık. Bu son el olsun o zaman arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Şunu yiyebilirsin artık. Artık şunu yemek istiyorum. Gel buraya. Video 8 dakika falan olabilir arkadaşlar. Şu adama gideceğim. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Etraflarında dolaştım o kadar. Adamlar izin vermedi, helal olsun. Ben bir ara böyle çok bayağı büyümüştüm. Yanlışlıkla F5'e bastım, sayfayı yeniledim. Çok sinir oldum. Uyuz oldum ya. Ya ben ne yapıyorum ya? Neyse arkadaşlar yani umarım beğenmişsinizdir. İlk başlarda güzel oynadım. Sonlara doğru kötüleşti ama kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.